Depresyon hastalığına bitkisel çözümler mümkün müdür? Bu konu hakkında bizi bilgilendirebilir misiniz?
Evet, tabii ki. Depresyon kısaca kişinin daha önce zevkle yaptığı işleri,
Hı hı.
yani zevkle yaptığı işleri artık yapmaması, moralinin bozulması, çevresel faktörlerden, hormonal faktörlerden veya ailevi nedenlerden dolayı yapmayıp bunalıma girmesine kısaca depresyon denir. Evet, bunu tetikleyen birçok faktör olabilir. Ailevi nedenler, ailede anne babanın baskısı veya kardeşler arasındaki huzursuzluk veya iş yerinde baskı, şeflerin veya ustaların kişiyi ezmesi veyahut da çevre, bulunmuş olduğu mühitte horlanması vesaire vesaire veya okulda.
Hı hı.
Yani bunu tetikleyen birçok faktör vardır. Ee, çözüm nedir? Bununla ilgili çok güzel çalışmalar yapılmış. Sarı kantaron diye bir bitki var. Bu bitki depresyona karşı dünyada en etkili bitki. Bununla ilgili elli binden fazla insan üzerinde deney yapılmış. Bu bitkinin diğer bitkilerden farkı nedir? Nasıl oluyor da depresyona iyi geliyor? Bunun birleşiminde hiperisin, hiperforin gibi flavonoidlerin alt türevi olan etken maddeler var. Yüzde bir oranında çok çok az. Hı hı. Bu nedenle bunun çayını, bitkiyi öğütüp çayını içmek yeterli olmayabilir. Ne yapmak gerekir? Destilasyonla damıtılarak elde edilen özünü kullanmak gerekir. Hı hı. Dünyada ginkgo'dan sonra en çok damlası, drajesi, kapsülü yapılıp satılan bir bitkidir sarı kantaron. Türkiye'de pek bilinmiyor. Yani az biliniyor. Pek biliniyor da. Fakat Avrupa'da, Amerika'da, diğer ülkelerde doktorlar bunu reçeteli yazıyor. Hasta vatandaş gidiyor eczaneden hapını, damlasını, derecesini alıp kullanıyor. Bu kimyasal ilaç gibi yan etkisi yok. Vatandaş çocuğu bunalımdaymış. Ne yapıyor? Diyor ki bana e, çocuğum okulda huzursuzluk yapıyor. E, doktor yazdı. Ritalin veya Concerta vesaire vesaire kullanıyor. E, çocuğu yavaş yavaş geri zekalı yapacaksın. Bunalıma sokacaksın. Çünkü bütün vücudun hormon dengelerini bozuyor.
Hı hı.
Bazı ülkelerde yasak bu kimyasallar ama Türkiye'de serbest. Ben de bunu anlamadım zaten. Çok çok tehlikeli bu ağır kimyasallar. Yan etkisini okusa zaten anne baba, doktorum yazdı o zaman kullanayım diyor.
Hı hı. Evet.
Doktor bitkisini tanımıyor ki Türkiye'deki doktorlar. Avrupa'daki, Amerika'daki, Japonya veya Kore'deki, Güneydoğu Asya'daki doktorlar bitkiyi tanıyor, biliyor, eğitimini görüyor. Ben Malezya'ya gitmiştim, orada eczane bulamadım. Dedim ki eczane olmaz mı? Nasıl bir ülkede? O da yani Malezya gibi kalkınmış bir ülke. Türkiye'den çok çok ileride.
Nedenini sordum da dediler ki biz kimyasal bir şey kullanmıyoruz. Bitkisel kullanıyoruz. Bunun için eczaneye gerek yok. E bu insanların baş ağrıyor, diş ağrıyor, karnı ağrıyor. Depresyonda, panik atakta vesaire vesaire ne kullanıyor? Bitki. Kimyasal yok. Ama Türkiye'de geçen sene kullanılan antidepresan kırk üç milyon kutu, paket.
Hı hı.
Ne oluyor? O kadar ağır antidepresanlar var ki yani ismini vermek şimdi iyi olmaz. Mahkemeye olur belki. <laughs> Ha, iyileştirmiyor ki. Vatandaşı biri bana gelmiş, oturmuş, başladı ağlamaya. Ne oluyor? Ben ağlamayayım da kim ağlasın? Niye? <laughs> Diyor ki ailem beni evden kovdu. Neden? Cinsel hormonlar bitmiş, testosteron hormonu. yirmi beş yirmi altı yaşında bir gençtim dedim. Ne oldu? Antidepresan kullanmış. E hormonları bitmiş. Doktora gitmiş. Doktor demiş ki bana danışmadın ya, kendin kullan demiş. Hı hı. Yapacak bir şey yok demiş. Hanımı da demiş ki kız kardeşimden farkım yok. Git kendine, başın çaresine bak, güle güle demiş. E bana diyor ki ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu duruma düşmemek gerekirdi. Tedavi ederiz, panik yok dedim. Şimdi bu hormonları düzenliyor. Beyindeki serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat gibi hormonları düzenliyor. Sarı kantaron.
Hı hı.
Ama çayı değil. Ekstraktı olacak.
Evet.
Serotonin hormonu azalırsa beyinde kişi gergin, gerilimli, stresli, kavgacı olur. Noradrenalin hormonu azalırsa kişi konuya odaklanamaz. Glutamat azalırsa kişi yapmış olduğu işten, yemesi, içmesi, hayatından, günlük işlerinden zevk almaz. Yani bütün bunları dengeliyor bu sarı kantaron ve kimyasallar gibi yan etkisi yok. Kimyasal kullananların da zaten zamanla büyük bir kısmı bu kimyasal yeterli gelmiyor. Ondan o kimyasalı atlıyor, ondan o kimyasalı kullanıyor. Daha ağır, daha ağır. Kademe kademe bir günde bakın intihara teşebbüs etmiş.